Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl videonuz silinir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar normalde bu üç noktaya tıkladığımızda burada sil bir de düzenle diye bir şey vardı ama artık yok. Neden? Çünkü YouTube e, güncellendiği için artık burada böyle bir şey yok. Ama arkadaşlar videolara tıkladığımızda burada tekrar üç noktaya tıkladığımızda düzenle diye bir şey var ama hala sil yok. Kitaplar tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra videolarımıza tıklıyoruz. Ve burada da yine üç nokta var. Buraya tıkladığımızda hepsi var. Sil var, düzenle var, paylaş da var. Arkadaşlar şimdi sile tıkladığımızda, tamama bastığımızda siliniyor videomuz ve hiçbir yerde olmuyor. Arkadaşlar şunu bir videoyu durdurayım. Bir de yüklensin. Ha arkadaşlar hala abone değilsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.